Okullar açıldı, çocuklar sırt çantalarıyla yollara düştü. Ancak gereğinden dolu çantalar çocuklarda ileride bel, boyun ve diz rahatsızlıklarına neden olabiliyor.
Uzmanlar çocuklarda duruş bozukluğunun en sık nedeni olarak okul çantalarının hatalı kullanımını gösteriyor. Çanta taşınırken ağırlığın eşit olarak dağıtılması gerekiyor. Peki okul çantası nasıl taşınmalı?
Çantanın omuz bağlarının düzenli bir şekilde olması, ne çok sıkı ne çok gevşek olması ve günlük ders programına göre de bu bağların ayarlanması gerekmekte. Bölmeleri ise eşit bir şekilde dağıtıldığı takdirde çocuğun duruş bozukluğuna neden olmayacak şekilde ayarlanma oluşmasına neden oluyor.
Okul çantasının yanlış kullanımı bel, boyun ve diz rahatsızlıklarına zemin hazırlıyor.
Postür dediğimiz kötü duruş bozuklukları bu çağlarda da bel, sırt, boyun ağrılarına neden olabildiği gibi ileriki dönemlerde bel, boyun fıtıklarına, dizlerde menisküs yırtıklarına ve bununla birlikte birçok ağrılı duruma neden olabilmektedir.
Uzman doktor İlker Solmaz özellikle ortaokul ve lise öğrencilerinde çantanın tek omuzda taşınmasının yaygın olduğunu belirterek aileleri bu konuda dikkatli olmaları konusunda uyarıyor.
5E sınıfı.